Yani hangi görevle onlar emrolundularsa o görev yapıyorlar. Bu anlamda baktığımız zaman insan dışında yani iradesi olan varlık insan dışında aslında her şeyde bir adalet söz konusu. Peki insan aklı cüz'i. Bu kavramı sık sık kullanacağız. İnsan niye isyana gidiyor? İnsan niye anlayamıyor? İnsan niye tam idrak edemiyor? En güzel cevabı şu şekilde. Elimizde bir bardak var ve biz okyanusu getirip bu bardağa sığdırmaya çalışıyoruz. Ve problemler burada ortaya çıkıyor. Allah ezeli ve ebedi ilmiyle eşyanın ta başından ta sonuna kadar her şeyi görebilen muhit, ihata edici, kapsayıcı bir ilimle her türlü süreci değerlendiriyor ve bununla beraber başka bir tasarım olan ahireti ortaya koyuyor ve kader denk noktasında terazinin iki eşit kolu gibi bir süreç tespit ve tayin ediyor. Böyle olduğu zaman hiçbir şeyde zulüm söz konusu değil. Ama insan bakınca genellikle egosantrik ben merkezli olaylara bakıyor ve burada insan yanılmaya başlıyor. Nasıl bakıyor insan? Kendi başına diyelim kötü bir hadise geldi ve orada hakkını alamadı. Ne kadar zalim bir dünya diyor.